Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün araba göçüğünü makarna ile dolduracağız. Bildiğiniz makarna ile deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Evet, bildiğiniz makarna. Tabii ki de yapıştırıcıyla birlikte. Şöyle yapıştırıcılarımızı da gösterelim. Evet, bakalım nasıl olacak. Şöyle yapıştırıcımızı dökelim. Makarnalarımızı buraya tutturmak tabii biraz mesele olacak. Altına bir şey koymamız lazım ilk başta. Şu şekilde dolduracağız. Bakalım. Şimdi biraz daha başarılı olabilecek gibiyiz. Deneme yanılma yöntemiyle şöyle bakabilirsiniz daha da yakından. Evet. Deneme yanılma yöntemiyle bakalım ne kadar başarılı olacağız. Yani daha önce denemedim. İlk defa deniyoruz. Yani başarılı olacağız mı olamayacağız mı? Pek de emin değilim ama sanki olacak gibiyiz. Elbette be ya. Evet, pastamız da burada. Kurumasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş doldurduk. Macunla birlikte. Evet. Ray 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 ray. Makarna ile araba göçüğü dolduruyorum. Şimdi makarna. Evet arkadaşlar. Makarna ile araba göçüğü doldurduk. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Belli bile olmuyor yani. Yani en azından göçük kapandı. En azından göçüğümüzü kapattık. Yalnız şu kelepçeyi işlemden sonra keseceğiz. Farımızda da zedelenmeler var ama bunu makarna ile kapatamayacağız galiba. Onu değiştirmemiz lazım. Bu da işlemden sonra boyamız. Sprey boya. Zımparalayıp ince macunumuzu da atacağız. Evet, kurumasını bekliyoruz.
Kurur kurumaz hızlı bir şekilde boyamızı da bitirdik.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen.